Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Yemeksepeti Gel Al nasıl yapılır bunu anlatacağız. Yemeksepeti Gel Al hizmeti siparişini Yemeksepeti üzerinden verip yemeğini restorandan kendin gidip alabileceğin bir uygulamadır. Bu sayede hem zamandan tasarruf edebilir hem de fiyat avantajlarından yararlanabilirsiniz. Nasıl çalışır? Yemeksepeti uygulamasını açtık. Uygulamada Gel Al seçeneğini veya filtreleme kısmından Gel Al özellikli restoranları arayın. Ana sayfada bildirimler kısmından Gel Al görseline tıklıyoruz. Konumunuza yakın ve Gel Al hizmeti sunan restoranları ve menülerini görüntüleyebilirsiniz. İstediğiniz yemeği seçerek siparişinizi verebilirsiniz. Konumumuzdaki Gel Al mağazaları aşağı doğru geliyoruz. Kategori bazlı da arayabilirsiniz. Burger, tavuk, dünya mutfağı, döner, pizza. Konumumuza yakın Gel Al noktasını seçeceğiz. Gel Al süresi 5 dakika. 1 kilometre uzaklıkta Köfteci Yusuf'u seçtik. İstediğiniz yemeği seçerek siparişinizi verebilirsiniz. Teslimat ücreti ödemeyeceksin. Gel Al siparişini incele ve sepeti onayla adımı. Ödemeyi uygulama üzerinden tamamla, online ödeme. Siparişin hazırlandığında bildirim alacaksın. Restoranda al kategorisi 10 dakikada hazırlanacak. Restorana giderek hiç beklemeden siparişini teslim alabilirsiniz. Bildirim geldiğinde. Avantajları nelerdir? Hız ve zaman tasarrufu, siparişini yolda verir. Restorana vardığınızda yemeğiniz hazır olur. Böylece bekleme derdi olmaz. Fiyat avantajı, kurye masrafı olmadığı için genellikle gel al siparişlerine özel indirimler, kampanyalar bulunur. Yemeksepeti bu hizmete özel %20'ye varan, hatta dönem dönem %50'ye kadar çıkan indirimler sunabiliyor. Kolaylık, işe giderken, eve dönerken veya öğlen molasında bulunduğun konuma yakın restoranlardan hızlıca siparişi alabilirsin. Çeşitlilik, gel al hizmeti birçok farklı mutfak ve restoranda geçerlidir. Böylece farklı lezzetleri keşfetme şansın olur. Yemeksepeti Gel Al hizmeti özellikle zamanı kısıtlı olanlar ve indirimli yemek yemek isteyenler için oldukça pratik bir çözümdür. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.